Herkese yeniden merhaba. Bu videoda sizlere etek ucu, kol ucu, paça nasıl kıvrılır, nasıl temiz dikilir bunu anlatacağım. Etek ucunu diktiğimiz zaman bir dalgalanma, bir kıvrılma meydana gelmemesi için öncelikle dikiş makinemizin dikiş ayarlarını ayarlamamız gerekiyor. Dikiş uzunluğumuzu en yüksek ayara getiriyoruz. Benim makinemin en yüksek ayarı dört buçuk. Bu tabii ki her makinede farklılık gösteriyor. Siz de kendi makinenizin dikiş uzunluğunu en yüksek, yani en geniş ayara getirmeniz gerekiyor. Tansiyon ayarı genelde dört beş oluyor. Bu her makinede genelde standart değişmez. Sadece e, penye dikeceğim zaman tansiyon ayarını sıfıra getiriyorum ve e, çok hafif e, penyeyi çekerek dikiyorum ki çıtlama meydana gelmemesi için. Ben şu an normal bir kumaş üzerinde çalışacağım için tansiyon ayarımı tekrardan dört ya da beşe getiriyorum.
Kıvırma işlemi yapacağımız zaman ne kadar dikiş payı verdiğimiz burada önemli. Ne kadar dikiş payı verdiysek verdiğimiz dikiş payı genişliğinde kumaşımızı katlamamız gerekiyor. iki santim dikiş payı verdiğimi farz ediyorum. Şimdi iki santim verdiğim payın yaklaşık bir santimini şu şekilde kumaşın tersine doğru yatırıyorum. Daha sonradan kalan bir, bir buçuk santimlik ölçüyü de tekrardan kumaşın tersine doğru yatırdım ve ayağın altına yerleştiriyorum. Kumaşımızı bu şekilde kıvırıp dikerken iğnenin devamlı şu hizadan katladığımız noktanın bir milim aşağısından dikmesine özen gösteriyoruz.
Şu katladığımız payın tüm çevrede eşit ve dengeli olabilmesi için kendimize bir kılavuz belirlememiz gerekiyor. Şimdi görüyorsunuz şu plakanın üzerinde çizgiler var. Ben bu çizgilerden birini kendime kılavuz edineceğim ve dikim esnasında dikerken devamlı gözüm bu çizgilerin üzerinde olacak. Şimdi kumaşımı yerleştiriyorum. Tam şu kenar iğnenin ucuna denk geliyor. Şu kenar ise bakın şurada uzun bir çizgi var. Bu çizgiye denk geliyor. Dikim esnasında şu çizginin hizasından dikmeye çalışacağım.
Öncelikle dikişimi sabitliyorum. Daha sonra bir santim kadar içeriye doğru kıvırıyorum. Kalan payı da bu şekilde elimde tutuyorum. Bir de kendime kılavuz belirlediğim çizgiye kumaşımın şu kenarının denk gelmesine özen gösterip dikime ben başlıyorum.
Çıkışta tekrardan dikişimi sabitliyorum. Gördüğünüz gibi düzgün, eşit ve dengeli bir dikim elde etmiş olduk. Kumaşı tekrardan yaklaşık bir santim kadar kumaşın tersine doğru bu şekilde yatırdım. Bu sefer daha geniş bir kıvırma işlemi gerçekleştireceğim için yaklaşık iki buçuk üç santim kadar tekrardan kumaşı tersine doğru yatırdım ve ayağın altına yerleştiriyorum. Katladığım şu kısım yine iğnenin hizasında olacak şekilde ayağın altına yerleştirdim. Daha sonra geliyorum katladığım yerin genişliğini kontrol etmeye. Katladığım yerin genişliği plakanın üzerindeki en son çizgide bitiyor. Şimdi ben dikim esnasında ne yapacağım? Bu genişliği koruyabilmek için plakanın sonundaki çizgiyi takip edeceğim. Çünkü kumaşımın katlamasının bittiği nokta plakanın sonundaki çizgiye denk geliyor. Eşit ve dengeli bir dikim elde etmek için kılavuz çizgisini takip edeceğim. Girişte dikişimi sabitliyorum. Daha sonra yaklaşık bir santim kadar kumaşın tersine doğru yatırdığım payı içeriye doğru kıvırdıktan sonra kıvırdığım noktayı yine iğnenin ucu bir milim aşağıda olacak şekilde dikiyorum. Çıkışta tekrardan dikişimi sabitliyorum.
Bu geniş kenar kıvırma işlemini de yine bu şekilde tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi eşit ve dengeli bir dikim elde etmiş olduk. Aslında bu kenar kıvırmadaki e, püf nokta, e, kendinize bir kılavuz işareti belirlediğiniz zaman bu şekilde düzgün ve eşit bir e, dikim elde edebilirsiniz aslında.
Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu faydalı bulmuş ve beğenmişseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapıp düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.